Lütfen.
Karalahana da yine e, mevsiminde tüketmemiz gereken e, yeşilliklerden.
Tamam.
Bunun da böyle rengi ne kadar koyuysa o kadar güzel.
Tamam. Güzel, harika.
Şurada şunu kullanabilirim.
Bir demet kara lahana demişsin. yirmi gram çiğ badem, yirmi gram çiğ fındık.
Evet. Şimdi önce e, sosunu aslında bunu içine koyacağım ve şöyle karıştıracağım.
Peki.
Bu e, karalahana e, biraz sert.
Harika.
Arkadaşlarıma ben denediğimde herkes tereddütte bulunuyor. Hani karalahana nasıl ben çiğ yiyeceğim diye herkes bir hani kavurma ihtiyacı hissediyormuş gibi.
Evet. Tabii ki. Elbette.
Hayır. Bir kere bu kadar ince doğramamız gerekiyor aslında. Bu birinci sırrı.
Tamam.
Ee, bir de e, sosunu hazırlayıp birkaç dakika e, sosun içinde beklettiğimizde biraz daha yumuşa, yumuşuyor.
Çok güzel. Yumuşatacağız biraz.
Genelde marulun içinde kullandığımızda marul hemen ölür ya böyle hani e, asite uğradığında.
Elbette.
Hayır, buna tam tersi bir e, biraz zaman, evet evet hayır biraz yumuşatıyor, marine ediyor, eti marine ediyormuş gibi.
Canlılık mı veriyor? <laughs> Evet, anladım.
O yüzden ben onu seviyorum öyle.
Çok güzel. Tamam. Yenilecek kıvama getiriyor bizim için.
Ben limon, evet limon suyu yerine e, portakal suyu kullanıyorum yine hoşluk olsun diye.
Harika. Hı hı.
Burada biraz zeytinyağım var.
Zeytinyağı.
Evet, zeytinyağı her yerde.
Hı hı.
Bu nar ekşisi. Yine böyle e, köyle bağlantınız varsa aslında oradan gelmesini <laughs> tercih ederim.
Evet. Çok güzel. Her şeyin doğalını seçmeye çalışıyorum diyorsun.
Varsa oradan. Evet, evet veya buna uygun pazarlardan.
Yine balın var. Önünde tahta kaşıklar da var.
Heh, tamam, oradan alayım.
Arzu edersen. Pelin'cim mutfağımızda malzemeler fena değil.
Burada evet aslında yok yok evet evet ben seyrettim e, internetten, e, biliyordum, bilerek geldim.
Evet, fena değil. <laughs> Çok teşekkürler.
Burada her şeyi bulabileceğimi.
Evet, bu arada programımızın tekrar bölümlerini Show T V'nin internet sitesinden Kendine İyi Bak bölümüne tıklayarak e, kesinlikle takip edebilirsiniz. Tariflerimizi tekrar izlemek isteyenler, merak edenler e, buradan bizi takip edebilirler sevgili izleyicilerimize. Buradan bir not vermiş olayım. Çünkü çok soruluyor sonra acaba neydi, nasıldı, tarifler nasıl veriliyordu?
Evet. Evet, evet.
E, bu çok önemli.
Şimdi artık sosyal medyada her şeye ulaşmak kolay.
Harika. Zaten anında e, şekli değişti karalahananın. Çok güzel.
Değil mi?
Evet, hemen yumuşadığını görüyorum.
Evet, aynen öyle. Bak hemen söndü.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Şimdi ben bunu aslında hemen e, şöyle yapayım. Bu iri doğranmış bademim ve fındığım var.
Evet.
Bunları da aslında yani çiğ badem, çiğ fındık kullanmalıyız.
Tabii.
Yani badem fındık diyoruz ama hani böyle hayır aslında çiğ olmasında fayda var.
Değil. Onun çiğ kavrulmamış.
Evet, kavrulduğunda birçok özelliğini kaybediyor maalesef.
Evet. Hı hı.
Her şeyde olduğu gibi.
Hı hı.
Tamam.
Harika.
Evet, şimdi narım var.
Çok güzel.
Yine bu da mevsiminde nar.
Bütün kış tükettiğim yegane e, meyvelerden çok çok severim nar.
Değil mi? Ben de çok seviyorum.
Her şekilde salatanın içinde kendi memesini, suyunu, her şeyini.
Ha, bahsettim ben görselliği çok sevdiğim için yani, yani şu bile böyle yeşille kırmızı ne kadar hoş oldu.
Evet. Evet, belli. Müthiş.
Evet, e, şimdi ben tabii görselliğe yine katkı sağlayacağım ama e, bu da siyah havuç.
Renklerin harmonisi. Evet, onu ben ne diye mesela sordum sana hemen görünce.
Evet, evet, evet siyah havuç e, Bunu da seviyorum.
Evet.
Bu da şimdi tezgahlarda var.
Çok güzel.
E, ve de pancar.
Harika.
Tabii yine doğanın bize verdiği sinyal nedir? E, bu mevsim kök sebzeler artıyor.
Evet.
İşte bu da pancar da onlardan biri.
Hı hı.
Ve hani kırmızı olması zaten ne kadar koyu kırmızı olduğunda veya renkler ne kadar koyulaştığında o kadar antioksidan değeri de artıyor.
Artıyor. Hı hı.
Evet. Yine benim bir çatalım vardı burada.
Harika. Peki diyorsun ki bu yani erken yaşta başlayan yemek <laughs> hobim yurt dışında aldığım workshoplarla, yurt içinde ve yurt dışından profesyonel bir hal aldı.
Evet, yıllar içinde evet aldı.
Evet.
Önce e, işte ben e, okulda da e, okullu olduğum için e, yazmayı da çok seviyorum.
Çok güzel.
E, ne yaptım önce iki bin on iki yılında e, kendime bir e, blog açtım, yemek bloğu açtım. Orada hem yazdım hem tariflerimi paylaştım.
Çok güzel. Harika.
E, sonra baktım hani
O filmin etkisi oldu mu hayatında? Julia'nın Mutfağı'nın.
evet çok severek birkaç kere izledim.
İzlemişsindir mutlaka. Evet, <laughs> tahmin ediyorum.
E, değil mi?
Mutfakla alakası olan herkesin yolu o filmden geçmeli bence.
Değil mi? Evet, evet. Birkaç tane daha film var öyle sevdiğim.
Ee, çok çok güzel. Meryl Streep oynuyor, e, doğru söylüyorum değil mi?
Evet. Evet, evet.
Yani her zamanki müthiş bir performansla çok çok güzel.
Aha, evet. Evet, evet.
Peki.
Ee, blog açtım. Orada arkasından e, baktım yine işte görselliğe önem verdiğim için fotoğraflarım kötü çıkıyordu ama fotoğraf eğitimi de almışım ama gıda fotoğrafçılığı ayrı bir daldı. Onun da seminerlerine katıldım.
Kendiniz mi çekiyorsunuz fotoğraflarını?
Ee, bu kitapta değil, kitapta değil.
Değil. Ama normal e, blogunuzda.
Normalde evet yani e, Pelin Bozkurt Bilgiç Instagram sayfamda yani birçok fotoğrafı ben çekiyorum.
Harika.
Ee, birçok fotoğrafı da tabii ki profesyonel e, Türkiye'nin sayılı yemek dergilerinde tariflerimi paylaşıyorum.
Evet.
Oradaki arkadaşların çektiği fotoğrafları da paylaşıyorum.
Evet. Evet. Hı hı.
Ee, o şekilde ve bu yol beni kitaba kadar getirdi.
Evet. Getirdi artık yılların tecrübesi.
Evet, evet bakalım bundan sonra <laughs> nereye gideceğim.
Ne, nereye gidecek? Çok güzel.
Evet.
İnsan kitabı çıktığında kendini çok başka hissediyor. Hele o raflarda gördüğünde kitabını.
Evet, evet ve birkaç ay, bir buçuk senelik bir e, serüvendi.
Çalışma.
Son birkaç ayda işte e, editoryal çalışma, arkasından matbaa, araya da yaz girdi. Ben biraz böyle hani sadece herkese kitabım yakında çıkıyor cümlesi kalmıştı.
Evet. <laughs> Sunumu için evet Pelin'in en önem verdiği e, sırrın ne, senin farkın ne derken e, bakar mısın?
Evet. Ben yine evet tabağımı da evden <laughs> getirdim.
Güzelsin.
Bu da çok sevdiğim e, arkadaşım Mara'nın e, tabakları, seramik.
Çok güzel. Müthiş. Her şeyin doğalında e, ve softunda yer alıyor.
Şimdi, evet.
Hikayen aslında çok güzel.
Şöyle renkleri
Müthiş. Bu pazar günü de mutfağa bir şeyler e, kattık zannediyorum sevgili izleyiciler.
değil mi? Evet.
İçeceklerimiz çok güzel. Onun yanında böylesine bir salata ve incir.
Ve incir.
İncir her şeye mi yakışır?
Evet. Değil mi? Yani incir benim için zaten başlı başına tatlı.
Evet.
Başlı başına yemek.
Değil mi? Kesinlikle.
Evet.
Bu kadar mı? Başka bir şey var mı?
Bu böyle yanına hazırladığım e, mısır unlu muffinlerle e,
Evet, ben şöyle hemen koymak istiyorum.
Bu işte bu bir menü olabilir.
Efendim tam iki dakikada <laughs> yani beş, beş maksimum yani hazırlığını da sayarsanız harika bir salata sizler için hazır. Bu pazar böyle öğleni hafif geçireyim, hafta sonu biraz fazla kaçırdım pazartesiye, hala kıyafetlerim içine iyi girmek istiyorum diyenler <laughs> bunu e, kullanabilirler.
Değil mi? Evet, ödev atmak için. <laughs>
Çok güzel.